Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Belki işiniz gücünüz çok vardır. Sizi anlıyorum. Ama gerçekten şu camilere zaten beş vakit gelenimiz yok. Yani bunu açık söylüyorum. Beş vakit gelenimiz yok. Özellikle şu cuma günleri bari, cuma günleri bari erken gelmeye bakalım. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, kim camiye ilk giderse büyük baş, hatta deve kesmiş, kurban kesmiş gibi sevap kazanır diyor. Kim namaza kadar da camide beklerse namaz kılmış gibi, o ezan vaktine kadar namaz kılmış gibi sevap kazanır. Daha demin de buradaydım. Ya şimdi Allah selamet versin, şikayet etmek için demiyorum. Dışarıdan e, işte kimse yok camide deyip bahçelerde gezinmeler var. Mesele içeride kimin olup olmaması değil. Hoca ölse de kalsa da hoca olmasa bile Peygamber aleyhisselam demiyor gidin camide vaaz dinleyin şöyle yapın. Diyor ki kim vakit namazına gider, en erken giderse bir deve kesmiş kadar sevap kazanır. Orada ezan okunana kadar hiçbir şey yapmasa, hiçbir vaaz sohbet olmasa bile, kendi başına dursa otursa bile namaz kılmış sevabı kazanır. Bundan mahrum olmayalım. Bu sünneti tekrar canlandıralım, hayat bulalım inşallah.